Alo. E, belediye evlendirme dairesiyle mi görüşüyorum acaba? E, efendim ben bir ihbarda bulunmak istiyordum da. E, şöyle ki benim oğlum Mazhar evlenmiyor, bekar geziyor. N- nasıl? A, bekar gezmek suç değil mi? A, ama nasıl olur efendim? Ha sizin sadece evlendirme yetkiniz mi var? Yani siz şimdi bu nikah kaçaklarını yakalayıp evlendiremiyor musunuz? Peki, peki efendim, peki tamam, tamam. Hayır efendim, hayır ben deli değilim. Asıl deli senin gibi olur. Manyak! Manyak oğlu manyak! Tövbe tövbe tövbe! Biz burada vatandaşlık görevimizi yapıp bir kaçağı ihbar ediyoruz. Şunun söylediği lafa bak. Tövbe tövbe tövbe!
E iyi de anne, nikah kaçağı diye bir kaçak olma durumu söz konusu değil ki.
Ay ben yani kafe yiyeceğim sonunda ha. Bana bak, burada oturup bana laf yetiştireceğine abini evlendirmenin yollarını bul. Aptal kız. O evlenmeden sen evlenmeyi rüyanda bile göremezsin, anladın mı?
Diyorsun.
Diyorum.
Ay, biz de ne yapıyoruz? Boş durmuyoruz herhalde. Düşünüyoruz anneciğim.
Ay, bugünlerde içimde garip bir sıkıntı var gözüm abla. Cennetten bile tad alamıyorum.
Ah, senin derdin belli Ruhsar'cığım. Sen fani tarafta birini özledin gibi geliyor bana ha? Yanılıyor muyum acaba?
Herhalde yani iki gündür Mazharcığımı göremiyorum.
Ah, senin derdin fani tarafa gidememek. Ya benimkisi? Senelerden beri ölmek bilmeyen bir adamla uğraşıp duruyorum.
Sahi gözüm abla, bu sefer ne gibi bir tuzak hazırlıyorsun Saadettin enişteye?
Şöyle bir tuzak hazırlıyorum Ruhsar'cığım. Şu görmüş olduğum mıknatısları Saadettin'in ceketinin cebine mebzul miktarda dolduruyorum canım.
Ne olacak bu mıknatıslar?
E Saadettin'ciğim bu mıknatıslar sayesinde caddeden karşıdan karşıya geçerken arabalara şak diye yapışacak. Yani inşallah öyle olacak.
İnşallah.
Aa, o ne ayol? Aa, bu da ne ayol? Ne oluyor?
Neresi burası?
Ha?
Neredeyim ben? Siz kimsiniz?
E, panik yapmana gerek yok yavrum. Bizler de senin gibi ölüyüz.
Ölü mü? Yani ben şimdi öldüm mü?
Başka türlü burada olmanız mümkün olamazdı zaten.
Ama nasıl olur? Benim en son hatırladığım kadarıyla ben sevgilim Meltem'le birlikteyken kocası eve gelmişti. Ben de yatak odasındaki gardıroba saklanmıştım.
Aa, azgın.
Hı. Sevgilin Meltem'in kocası senin saklandığın dolabı pencereden yedinci kattan aşağıya atmış. Sen de o dolabın içinde mefta olmuşsun şerruh.
Desenize su testisi su yolunda kırılmış.
E, çok şükür herhangi bir kırılma yok. E, testi de sağlam, kulbu da sağlam. Ayrıca burası da hiç de fena değilmiş. Sanırım siz bir meleksiniz, öyle değil mi?
Hayır, hayaletlik hakkına sahip olmuş bir ölüyüm. Gözüm abla yağmur başladı. Ee, kusura bakmayın, benim gitmem lazım.
Hayaletsiniz ha?
Evet, bay bay.
Ne kadar güzel bir kadın. Neredeyse iyi ki ölmüşüm diyeceğim.
Hmm, canım aslanlar gibi uyuyor. Aslan krallar gibi. Madem krallar gibi uyuyorsun kocacığım, ben de seni krallar gibi uyandırayım bari.
Dikkat! Öbür alemin ruhlar kraliçesi. Hayaletlerin en güzeli. Ruhsar geldiler.
Ay, görüyorsun değil mi aşkım? Bak ben seni artık krallar gibi uyandırıyorum vallahi. Daha ne istiyorsun?
Ne, ne, ne kralı be? Ne kralı, ne kralı? Senin gırtlağını sıkarım. Beni çıldırtacak mısın? Deniyor hortlak.
Ama tamam ev.
Ver, ver bakayım şunu. Gel buraya gel. Gel, gel.
Bir daha yapmayacağım aşkım.
Bir kere daha nasıl?
Ay, ben bu oğlanın mürüvvetini dünya gözüyle göremeyecek miyim? Hey büyük Allah!
Diyorsun. E bu gidişle tabii ki göremeyeceksin anne. Sadece abimin mürvetini değil, onun mürvetine bağlı olan benim mürvetimi de göremeyeceksin.
Hayır yani vasiyetnamemi mi yazayım, ne yapayım bu oğlan evlensin diye bilmiyorum ki.
Evet. Evet anne, vasiyetini bu şekilde bırakmalısın.
Nasıl yani? Anlayamadım.
Öyle yap yani diyorum. Vasiyetini söylediğin gibi bırak. Vasiyetinde de ki ben öldükten sonra oğlum Mazhar acilen Reyhan'la evlensin.
E peki bunun bana ne yararı var? Ben oğlumun mürüvvetini göremedikten sonra ne anladım yani bu işten?
Göreceksin anne, hiç merak etme. Yalnız herkes seni ölmüş zannedecek.
Nasıl yani? Bana bak, yoksa senin bir planın mı var ha? Sen çıkarsana bakayım şu baklayı ağzından.
Planım gayet basit anne. Sen ölmüş numarası yapacaksın. Öldükten sonra vasiyetin açıklanacak ve vasiyetinde de şöyle yazacak. Oğlum Mazhar acilen Reyhan'la evlensin. Nasıl plan ama?
E, e, vallahi şimdilik pek fena değil. E, peki diyelim ki Mazhar benim vasiyetime uyarak Reyhan'la evlenmeyi kabul etti. E, peki ama sonra e, ben nasıl ortaya çıkacağım? Yani o beni ölmüş biliyor. Şimdi ölmediğimi görünce bizim foyamız böyle belli olmaz mı?
Diyorsun. Hmm. Aman anne, hele abim bir evlensin, gerisini boş ver. Sen sonra mezarda mucize oldu, iyileştim der, ortaya çıkarsın.
Aferin sana, aferin. İlk defa bir planını beğendim. İçimden bir ses bu planın böyle tıkır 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 işleyeceğini söylüyor. <laughs>
O zaman planımızın ilk bölümünü yerine getirelim ve bakkal muhteşeme gidelim.
Bakkal muhteşem mi? Aa, bakkal muhteşem niye gerekiyor onu anlayamadım doğrusu.
Çünkü her şeyin gerçek gibi olması lazım anneciğim. Senin cenazeni gerçekten kaldırmalıyız ki abim bize inansın.
Aferin sana. Çok güzel, çok doğru, çok haklısın. Abin hiçbir şekilde şüphelenmemeli ki benim vasiyetimi yerine getirsin.
Onun için ben şimdi hemen gidip İmam Muhteşem'i ayarlayayım.
Bu sefer bu iş kesin olacak, kesin. Ben böyle kendimi ombudsman gibi hissediyorum. Yani Mazhar'ı evlendirme ombudsmanı. <laughs>
Öf, öf, öf! Allah'ın gerzek hayaleti. Bir sabah da beni doğru düzgün uyandırsan ne olur sanki? Senin yüzünden kafayı yiyeceğim be. Ruh hastası mısın nesin? Sen var ya sen, sağlığında böyle manyak değildin. Öldükten sonra sana bir şeyler olur Ruhsar. Sakın bir daha öleyim deme.
Ama sana da hiçbir şekilde yaranamıyor be. Hem işe geç kalma diye seni uyandırıyoruz. Ondan sonra evin bütün işlerini yapıyoruz. Üstüne üstlük bir de fırça yiyoruz. Bütün işleri sen yap da gör bakalım.
Bana bak, bana cevap verme, öyle ters ters konuşma. Kadın ölü de olsa kocasına öyle car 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 zırt pırt cevap vermez. Ölüm ölü dinlemem, elimin tersiyle çaktığım gibi duvara yapıştırırım ha. Hatta kafam bozulursa cep telefonuna taciz mesajları çekerim.
Aman aman ay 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 çok korktum çok korktum. Demek bana karşı maço olmaya karar verdin ha?
Evet, var mı diyeceğim Ruhsar Hanım? Bundan sonra sana maç olacağım.
E sen çok kaşındın ama. Bunu hak ettin canım.
Yuh! Ruhsar! Allah Allah, Allah Allah! Ruhsar kızım bana ne yaptın böyle? Sana yalvarıyorum Allah aşkına düzelt beni.
Niye? İstediğim böyle birisi olmak değil miydi kocacığım?
Allah'ım ya Rabbim saçmalama, saçmalama. Ben işe Önder Bey'in karşısına böyle mi çıkacağım? Düzelt diyorum ya, hadi.
Sen önce işini düzelt, ondan sonra ben dışını düzeltirim. Önemli olan için hayatım.
Senin içini dışını bir ederim ben ama dikkat et. Gelenler var. Hadi bak rezil etme beni, düzelt, bekliyorum böyle. Elinle böyle böyle yapacaksın. Düzeleceğim, eski halime geleceğim. Puh, hadi lan.
Aman iyi tamam. Hadi düzelteyim bari.
Tamam hadi bakalım.
Ama eğer seni bir daha böyle maço görürsem koç yumurtası yaparım, haberin olsun.
Oh be!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El